on bin lirayı duyuyor musunuz? İşte dünyanın en büyük korosunun söylediği en acıklı şarkıdır bu. Biz bundan sonra elbette defalarca dile getirdik, anlattık ve dedik ki emeklinin sorununu çözmezseniz bundan sonra meydanlar bizimdir, sokaklar bizimdir. Türkiye'nin dört bir yanında, yedi bölgesinden, seksen bir ilinden gelen emekliler, burada mısınız? Burada mısınız? Bu sesi ya duyacaklar ya da söz verdiğim gibi durmayacağım, susmayacağım ve sizin sesinizi mutlaka, mutlaka bütün Türkiye'ye duyuracağım. Hakkınızı söke söke alacağım. Bu iktidar iki bin yirmi dört yılını emekli yılı ilan etmişti. Bu yıl iki bin yirmi dört yılında bir Ocak'ta verilecek maaşı, en düşük emekli maaşını on bin lira olarak belirlediler. Yurt dışına gidiyorum. Alman Başbakanıyla konuşuyorum. Türkiye'de emekli maaşı iki yüz yetmiş euro diyorum. Yanlış söyledim sanıyor, düzeltiyor. iki bin yedi yüz olmasın diyor. İngilizceye, Almanca'ya, Fransızca'ya tercümesi olmayan bir emekli maaşına sizleri mahkum edenlere yazıklar olsun.
Kaderin böylesine yazıklar olsun.